Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de kreatör, neyse arkadaşlar dur ya. Şu Google'dan ben hep açmaya çalışmıştım arkadaşlar. Ondan olmak istemişimdir. Hep arkadaşlar bakın PKXD kreatör olmak istemişimdir ama hiç olamadım arkadaşlar. Bugün PKX'de de arkadaşlar onu nasıl olunur ve arkadaşlar o kadar aboneye gelmeden ve istediğimiz kadar nasıl yaparız onu göstereceğim şimdi. İlk önce nasıl yapıldığını anlatayım. Arkadaşlar bu nasıl oluyor söyleyeyim mi? Normalde ben bunu bulduğumda 2022'ye daha yeni girmişti. Mesela şöyle arkadaşlar şeyde ya kışta orada böyle yapmış gördüm. Öyle sonra da arkadaşlar ben bir denedim onu. Yalan çıkmadı arkadaşlar. Ciddiyim vallahi kreatör oldum ama arkadaşlar oyundan çıkınca gidiyor ama istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sadece ilk yapımı birazcık zor. İlk şeyi. Göstereyim ben size arkadaşlar zor olan yeri. Hemen yapayım ben şimdi arkadaşlar. Çok güzel olacak, olacak, olacak. Bakın reklam çıktı. Arkadaşlar ben siz izlemeyin diye arkadaşlar ben hemen videoyu durdurup bitince açarım. Evet arkadaşlar reklam bitti. Bu arada arkadaşlar televizyonun sesi geliyor, o yüzden televizyon sesini kısamam. Kısardım ama izleyenler var o yüzden. Hadi reklam bitmiyor arkadaşlar. Televizyon reklamı demiyorum bu arada. Bu oyundaki. Red and Blue Stickman Season 2 yazıyor. Arkadaşlar ya. Hadi bitmiyor. Arkadaşlar ben bunu nasıl kapatacağım?
İftara lezzet versin. Uzayan peynirleri ve leziz malzemeleriyle iki orta boy
Oh be, sonunda. Çıkmayacak sandım bir an arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar hemen yapmaya başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar kodunuz 00 olmuyor. Bana söylemesi ve arkadaşlar hem paranız hem de elmasınız yükselmiyor. Çünkü gerçeğini açmıyoruz. Şu iki kişiden biri. Al.
Hemencecik yapayım arkadaşlar. Bakın. Hemen bakın şöyle. Hem arkadaşlar şuna basacağız, hem de arkadaşlar buna. Anladınız mı? Ama birisinden. Ben mesela bundan aldım. Şimdi arkadaşlar ikisini aynı anda basacağız. Arkadaşlar tamam. Şimdi fotoğraf kamerasına tıklıyorsunuz arkadaşlar ve artıya basmadan o gri şeye tıklıyorsunuz ve iki evden birini seçiyorsunuz. Tamam. Buna basıyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakınız isminiz gözükmüyor. Ama arkadaşlar ayarlara gidince isminiz gözüküyor ama şimdi arkadaşlar buna basacağım. Hazır mısınız? Olmadı. Ya arkadaşlar unutmuşum.
Az insanı çok
Arkadaşlar ben şimdi alacağım. Birilerini bulalım. Kimse de yok ki. Ha, biri orada var. Orada biri var. Hemen koşmam lazım. Dur dur dur. Dur bir saniye, dur bir saniye. Bir saniye. Dur. Ya arkadaşlar. Ya dur. Heh, aldım. Ya uf.
Biri var orada arkadaşlar. Can. Ha? Şöyle alayım sonunda. Bu arada arkadaşlar ben paramı daha fazla biriktirince ev alacağım ve arkadaşlar ev alırken videomu da çekeceğim. Of ya. Cana TV Gamer. Cana TV Gamer mi? Of ya. Ne yapacağım arkadaşlar? Ya kimseyi bulamıyorum ha. Gel gel. Ha. Oh be arkadaşlar. Heh. Şimdi arkadaşlar düzgünce yapabileceğim. Tamam diyorsunuz. Birazcık bekliyorsunuz. Ya da beklemeden de gidip arkadaşlar basabilirsiniz. Hazır mısınız? Doğru. Okay. Arkadaşlar ben hani az önce videoya başlarken ben denedim oldu dedim ya. Aslında denememiştim. Oldu. Konum değişmemiş. Ama <laughs> oldu. Oha. Arkadaşlar fotoğraf çekmem lazım. Creator oldum, creator oldum. Arkadaşlar. Creator oldum, creator oldum, creator oldum. Oh, Arkadaşlar creator oldum. İlk defa hem de. Oh, çok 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 şaşkınım şu an. Creator oldum, creator oldum, creator oldum. Creator oldum, creator oldum. Bu arkadaşlar kuzenimle çekildiğim fotoğraf. Onun zırhı var, benim zırhım yok. Ama arkadaşlar creator oldum. <laughs> Bunu arkadaşlar siz de deneyin, vallahi creator oluyorsunuz. Çok iyi. Şu an evi bile değiştireceğim artık arkadaşlar. Aa, ev değiştirme tuşu nerede? Evi nerede? Ha, tamam. Laboratuvar evi almak istiyorum ben. Laboratuvar. Ama alamıyorum. Payam yetmiyor. <laughs> Neyse bir şey olmaz. En azından creator oldum. Creator mı? Aa. Arkadaşlar şu an çok mutluyum. Çok hem de çok. Aa, aa, aa. Çok iyi. Oo. Arkadaşlar hiç zırh alamasam da, ev alamasam da, bir şeyler alamasam da creator olmam beni çok mutlu etti. Oo. Hemen evi arkadaşlar bakın, creator olduğu için şimdiden evimi düzenleyeceğim. Aa. <laughs> Aa, evimi düzenleyeceğim derken ama şey. Aa, bu benim eski evim. Oyuna ilk başladığımda yapmıştım böyle. Arkadaşlar hatırlarsanız bir videomda şurada arkadaşlar Arden birlikte burada dans ediyorduk. <laughs> Kuzenim Arden'i Arden PKX'de indirmişti. O zamandan beri PKX'de oynuyorum. PKX'de de kız yapmıştı ama ben kardeşime erkek yaptım. İsmini de Arda yaptım. Kuzenim Sima yapmıştı Arden'in ismini oyundaki. Ben tekrar da Arda yaptım ama burada çok güzel parti veriyorduk. Evden çıkınca nasıl olacak? Ev bu.
Kreatör oldum. Arkadaşlar kreatör oldum. YouTuber oldum. <laughs> Çok <laughs> hiçbir şey alamıyorum ama bu kreatör olmak beni çok mutlu etti. Arkadaşlar şurada olmak istiyordum en çok. Ve oldu. <laughs> Buraya video atabilirsem arkadaşlar kesinlikle bu videoyu oraya atacağım. Yani ilk önce normal YouTube'a atacağım, sonra gerçek creator olduğumda bir tane daha video çekeceğim ve o zaman onu atacağım. Şimdi arkadaşlar biraz sizin için evimi düzenleyeceğim. Ama öyle böyle değil arkadaşlar. Öyle böyle değil. Ama evimin için değil arkadaşlar. Sadece dışarı. Çünkü arkadaşlar çok mutluyum şu an. Çok çok. Şu an hayatımdaki en güzel günü yaşıyor olabilirim. Hemen şuraya iki oyuncak koyalım. Arkadaşlar bu arada siz şu hileyi biliyor musunuz? İki oyuncak koyma hilesini. Bunu ben kendim bulmuştum. Oo, arkadaşlar şu an çok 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 mutluyum. Çok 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 mutluyum. Çok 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 mutluyum. Çok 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 mutluyum. Mutluyum. Şuraya birazcık oturup geyiklerimle gezeceğim. Oo, dondu, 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 dondu. Arkadaşlar bunu ben 2021'de aldım. Kuzenimle birlikte. O robot olan var ya, onunla birlikte. Kuzenimle. Hemen şuraya oturup birazcık geziye çıkalım. De! Tıkıdık tıkıdık. Arkadaşlar bu değil ki geyikler. Tıkıtık çıkıtık çıkıtık çıkıtık. Gidiyorum. Çıkıtık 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 çıkıtık. Evet geldim. Arkadaşlar arkadaşlar. Arkadaşlar o zırhı mı var? Hayır yok yok. Zırhı yokmuş. Zırhı varmış gibi gördüm. Oha. Çok güzel. Ama gitti. Gitti. Güzelim ev gitti. Neyse. Evet arkadaşlar. Aa.
Şey yaptığım için gitmiş. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Yarın bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Kapanmıyor arkadaşlar. Bay bay dedim de. Ha tamam. Görüşmek üzere arkadaşlar.